Hepinizin merak ettiğini biliyorum. Bir hafta geçti, tam bir hafta geçti kilo verme challenge'a başladığımdan beri ve orada verdiğim söz şuydu. Şu anda size söz veriyorum ki 1 Ocak'tan itibaren Ocak ayı boyunca tam 10 kilo verecek şekilde hayatımı düzene sokacağım. Bakalım bunu başarabilecek miyim? Peki bundan sonra ne oldu? Geçtiğimiz haftadan bu haftaya ne kadar fark etti? Ona bir bakalım. Geçtiğimiz hafta tartıldığımda kilom şuydu. Ve bu hafta, yani bir hafta 12 saat geçti üstünden, pazar sabahı tartıldığımda kilom bu. 2.8 kilo gitmiş ilk haftada. Bu size çok gibi gelebilir. Bu arada aman abi bir ayda kilo vermeye çalışma, bu çok zarar verebilir sana diyen arkadaşlara, ilgilenen, tavsiyede bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ki yani belli bir miktarın üstünde haftada kilo vermeye çalışmak zarar verebilir. Özellikle kibrit kutusu yemek, hatta en kötüsü hiç yememek sıkıntılı olabilir. Ama ben hakikaten bununla ilgili geçmişten günümüze çok fazla tecrübem var. Çok fazla kilo vermeye çalıştım. Diyet iki kere ciddi olarak denedim. Birisinde çok ciddi kilo vermeyi başarmıştım. 2 ayda, 2-2,5 ayda galiba 12 kilo vermeyi başarmıştım. Bunun ama düzenli ve süreklilik kazanması lazım. Yani bir diyet gibi değil de yaşam standardı haline gelmesi lazım. Yoksa verdiğiniz kiloyu yavaş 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 tekrar geri alıyorsunuz. Benim bu seferki niyetim bu. Sizle bunu paylaşma sebebi de bu aslında. O yüzden bir haftada 2.8 kilo kendimi biliyorum. Benim için az bir kilo. Yani verebileceğimden az verdim. Bunun da sebebi kaçamaklarım oldu. İlk 3 gün bayağı iyi uydum diyetime, yediğime, içtiğime. Ama sonra yeni bir işe girdiğim için bununla ilgili kutlamalar oldu falan filan. Doğru beslenmenin biraz dışında yedim. Ha ne yaptım? İşte akşam yemeğinde birazcık abarttıysam kahvaltıyı çok hafife aldım veya atladım. Şöyle bir kuralım var. Çok acıkmadıysan yeme gibi bir kuralım var. Hatta acıkmadıysan hiç yeme. Ama bende nasıl işliyor bu mekanizma? Veya şunu anlatayım, yani çok fazla karıştırmayayım. Nasıl oluyor da haftada verdiğim 2.8 kiloya az diyebiliyorum? Bunun birkaç sebebi var. Bir, metabolizmam çok hızlı. Yani normal bir erkek ve kadın vücutları çok farklıdır ama normal bir erkek vücudundan da çok hızlı bir metabolizmam var benim. Ve çok hızlı yakıyorum. Yani oturduğum yerde harcadığım kalori 3000-3500 kalori civarında ölçümlere göre. Bu da demek oluyor ki bütün gün yatsam yarım kilo veriyorum zaten. Bir şey yemediğim durumda tabii. Bunun üstüne kalkıyorsun, işini gücünü yapıyorsun. Ha, bu arada spor yok şu anda. Sporu sonradan eklemeyi düşünüyorum ki ilk başta vücut kendi ağırlığıyla, kendi o bazal hızıyla İlk atabileceği kiloyu atsın. Peki nasıl oluyor da 115-110 kilo civarında olabiliyorum? Çok fazla abur cubur var. Yemeği abartmam. Yani yemekle ilgili bir sıkıntım yok. Çok yemekle ilgili ama aralarda çok fazla ıvır zıvır abur cubur huyu var bende ve özellikle belli saatlerde veya belli mekanlarda bu abarabiliyor. Yani getirin önüme koyun yarım kilo tulumba tatlısını çat diye gömebilir bir durumdayım. Ama bunun zararının da farkındayım. Bu abur cubur, arada bir şeyler yeme, mekanla endekslenmiş veya saatle endekslenmiş kötü beslenme alışkanlığını atmanın en iyi yolu da 0-1 kuralı. Ben burada 0-1 kuralını şöyle tanımlıyorum. Ya hep ya hiç. Yani hiç yememe kuralını ben bu hafta için hem kardan evde sıkışıp kaldığımızda evde olan kalan gıdaları tüketmek adına, kutlamaydı vesaireydi, ufak tefek bir şeyler yeme adına kullandım. Ama arada mesela doğum günü kutlaması oldu, benim değil başkasının. Arada başka bir şeyler oldu. Oralarda gelen ıvır zıvır tatlıydı vesaireydi gibi şeyleri bir kenara attım. Hiçbir şekilde elimi sürmedim. Bunun haricinde unlu gıdalarla ilgili bir sıkıntım var. Çok seviyorum simitli, ekmekli vesaireydi gibi şeyleri tüketmeyi ve fark ettim ki metabolizmada bir döngüye de sebep oluyor bende. Mesela fazla ekmek tükettiysem çabuk acıkıyorum veya fazla unlu bir şey yediysem bir süre sonra kazıntı başlıyor ve yine yeme ihtiyacı doğuruyor bu. Gidip et vesaire sebze yemek istemiyorsunuz. Bulduğunuz simitli vesaireydi gibi yine unlu gıdalara gömüyorsunuz kendinizi. Bu da döngüye sokuyor. Onu yedikçe daha çok acıkıyorsunuz. Onu yedikçe daha çok acıkıyorsunuz. Unlu gıdalarla ilgili söyleyebileceğim bir şey var. Hani aranızda migren hastası vesaire olan arkadaşlar varsa, ben migren hastası değilim Allah'a çok şükür. Ama şu var, geçtiğimiz birkaç sene, yani 3-4 sene öncesinden itibaren haftada bir veya iki kere yoğun baş ağrılarım oluyordu. Böyle gözün arkasından başlayıp beyne vuran. Bu daha sonra terlemeye ve mide bulantısına da sebep oluyordu. Yani migren başlangıcı gibi bir şey olduğunu tahmin ediyordum. Çözümünü de bulamıyordum. Çözümünü fark ettim ki diyet yaptığımda buldum. Yani diyet yaptığımda o 12 kiloyu verdiğim dönemde fark ettim ki baş ağrılarım kalmadı. Direkt olarak Buğday Göbeği diye bir kitap aldım, okudum. Öğrendim ki genetiği değiştirilmiş buğdayımız, bugün kullandığımız ne tür yan etkilere sebep olabileceği tam olarak bilinmeden sadece yield, yani üretim miktarı artacak şekilde genetiğiyle oynanmış bir ürün olduğu için muhtemelen benim baş ağrılarımı tetikleyen şeydi. Çünkü ne zaman ki buğday ürünü yemeyi bir gün abartıyorum, hemen baş ağrılarım başlıyor o gün için. Peki ben ne yapıyorum? Hani diyet adına onu da söyleyeyim size. Bu arada mikrofonum yok. Geçenlerde evde bir temizlik oldu. Herhalde bir yerlere gitti, bulamıyorum. O yüzden hafif bir yankı ve ses kalitesizliği var videoda. Şimdiden özür dilerim.
Evet, ne yapıyorum ben? Kilo vermek için yaptığım diyetin ismi nedir? Her şeyden önce diyet demiyorum ben buna. Dediğim gibi artık benim yaşam standardım bu diyorum. Şu önümüzdeki kalan 3 haftayı da atlattıktan sonra kendimi deli gibi sıkmayacağım. Aa, şunu da yemeyeceğim, bunu da yemeyeceğim diye. Sadece o aradaki abartılmış tatlı ve unlu ve yani çikolata o kadar abartı değildir ama tatlı ve unlu yeme sekansları bitecek tamamen. Zaten 21 gün boyunca bu tatlı, şekerli vesaire yememe alışkanlığını edindiğinde beyin rahatlıyor. Beyin 21 günde bir alışkanlığı ediniyor veya alışkanlıktan vazgeçiyor. İpucu şu, bunu Funda isminde bir çok başarılı beslenme uzmanına gitmiştim. O 12 kilo verdiğim zaman da onun tavsiyesi üzerine ben bir ekmek buldum. O ekmek maalesef sadece İstanbul'da çıkıyor. İstanbul Halk Ekmeği'nin tam organik buğday ekmeği. Tam organik buğday ekmeği bakın. Organik buğday ekmeği değil, buğday ekmeği değil. Tam anlamıyla Allah gücenmesin ama tahta kıvamında olan bir ekmek. Tam organik buğday ekmeği ve son tarihi geldiği anda küfleniyor. Yani bu şey gösteriyor. Tarihi, son kullanım tarihini uzatmak için hiçbir ek madde yok içinde. Bu tam organik buğday ekmeğinden sabah 2 dilim, öğlen 2 dilim yiyorum. Akşam aklıma gelmiyor çok fazla. Ekmek, unlu vesaire isteği sabah ve öğlenleri olduğu için akşam yemeyebiliyorum. Birincisi bu. Tam organik İstanbul Halk Ekmeği'nin tam organik buğday ekmeğinden tüketin. Eğer benim gibi ekmek, unlu vesaire zaafınız varsa. İkincisi, sabah kahvaltıda böyle bir avuç dolusu maydanoz yiyin. Maydanoz kan şekerinizi düzenleyerek açlık hissinin çabuk gelmesini engelliyor. Benim sıkıntım şu, özellikle tatlıya ve unluya gömdüğüm zamanlarda açlık hissinin gelmesini beklemek gibi bir şey yok. Tamamen psikolojik olarak elim gidiyor. O yüzden kafamda engellemişken fiziksel olarak gelmesini bunu engellemek için sabahları bir avuç maydanoz yeme gibi bir alışkanlık edindim. 3 gün içinde kilonuzla bağlı olarak 1 litre su tüketin. Çok kaba bir şeyle hesapla 30 kilo ağırlığınız başına 1 litre su tüketmeniz lazım her gün. Bu üçü profesyonel bir diyetisyene veya bir doktora danışmadan yapmanızı tavsiye edeceğim şeyler. Bunun haricinde eğer ki hakikaten kilo probleminiz varsa, kilo veremiyorsanız, alamıyorsanız profesyonel bir diyetisyenle çalışmanızı ben tavsiye ederim. İyi gidiyor. Yani 2.8 kilo dediğim gibi az. Rekorumu söylemeyeceğim. Hani bir hafta içinde verebildiğim kilo miktarını, o hakikaten şey değil. Faydalı bir hedef olmaz hiçbiriniz için. Bundan sonraki haftalarda giderek birazcık daha hani bu hafta ilk haftaki kaçamaklardan uzak durarak yapmam lazım. Çünkü ilk hafta verdiğiniz kilo kadar ikinci, üçüncü ve dördüncü haftalarda vermeniz mümkün değil. Su da attı vücut bir de tabii o da var. Suyu da ilk hafta daha hızlı veriyorsunuz.
Bundan sonra biraz daha hafifleşecektir kilo verişim ama 10 kilo hedefimden şaşmaya niyetim yok. İnşallah Allah'ın izniyle ay sonunda 105 kilo, 105,5 kiloya inmiş olarak karşınıza çıkacağım. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim takip ettiğiniz için. Görüşürüz.